Funda Pastanesi çok eskiye dayanan bir pastane. Bayağı bir eski oldu. Bizim başlamamız 15 sene önce başladım işe. Bu işe girdiğimde deneyim yoktu tabii. Sonradan abinin desteğiyle deneyim sahibi olduk. Şu an ilk etapta bir şubemizle başladık işe. Sonraki aşamada çok şükür şubelerimizi arttırdık. Şu an 6 şubemizle Van halkının hizmetindeyiz. Ve büyümeye devam ediyoruz. Elimizden geldiğince hani kaliteden ödün vermiyoruz. Malzeme olsun, en kalitesi hangisiyse onu alıyoruz. Fıstıktan, cevizinden, yani her türlü malzemenin en kalitesini almaya çalışıyoruz. Ve o şekilde damak tadı tabii ki önemli. O şekilde damak tadına önem veriyoruz. Van halkı da çok şükür bizi beğeniyor. Yaptığımız ürünlerinden hepsini beğeniyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Biz de elimizden geldiğince Van halkının hizmetindeyiz.
Böyle devam ediyoruz. A'dan Z'ye bütün malzemelerimiz kendi imalatımızdır. Ürünlerimiz kendi imalatımızdan üretiyoruz. Dışarıdan herhangi bir malzeme alışımız yoktur. Yani baklava çeşitleri olsun, kurabiye çeşitleri olsun, yaş pasta çeşitleri olsun, poğaça çeşitlerimiz, börek çeşitlerimiz olsun, tulumba çeşitlerimiz. Yani A'dan Z'ye ne düşünürseniz çıkıyor bizde. O şekilde tazeliğe önem veriyoruz. Ve en önemlisi hijyene önem veriyoruz. İmalatımızı herkes de gelip görebilir. Temizlik ve hijyene en önem verdiğimiz hususlardan biri. Yani bu şekilde hani dizaynımız olsun, içerideki dekorumuz olsun. Yani güzel bir şey yapmaya çalıştık. Yani yapmaya da devam ediyoruz ve bundan dolayı da çok övgü alıyoruz. Hani bizi kutlayanlar da oluyor. Elimizden geldiğince farklı görselde mekanlar sunmaya çalışıyoruz ve ferah, ailenin rahat gelip oturabileceği mekanlardır. Bütün şubelerimizde de ailelerin gelip rahat oturup yeme içmeleri için elimizden geldiğince güzel mekanlar sağlıyoruz. Öncelikle güler yüz ve ürünlerimizdeki tat olsun, güler yüzümüz olsun. Müşterimiz tercih ediyor bizi sağ olsunlar. Bu şekilde de inşallah daha da ileriye taşımaya çalışıyoruz. Şu an için 6 şubemizde toplamda 50-60 civarı personelimiz bulunuyor. Ve inşallah hani daha da ileriye gitmeye çalışıyoruz. Allah'ın izniyle gitmeye devam edeceğiz. Yani şubeleşmeye devam ediyoruz kısacası. Bir iki şube daha düşünüyoruz. İnşallah en kısa zamanda Van halkının hizmetine sunacağız. Ve daha çok personel alımı da olacak bu durumda. İstihdam da fazla olacak inşallah. Şöyle bir durum var. Kış aylarında özellikle salep ikramımız oluyor. Hani bir şey almanız gerekmiyor. Direkt gelip salebinizi içip gidebilirsiniz. Afiyetle. Yaz aylarında da limonatamız mevcut. Yani ikram olarak bunu söylüyorum. Altını çizerek. İkramlarda bulunuyoruz çekinmeden. Herkesi de bekleriz. Hani elimizden geldiğince kalite, güler yüz ve hijyen. En önemlisi hijyen. Bu şekilde Van halkını bekliyoruz. Her zaman elimizden gelen en iyisini yapacağız. Sloganımız şu şekilde: Van'ın en tatlı yerine bekliyoruz.
Ve burada tatlı üretiyoruz. Baklava olsun, kuru pasta olsun, yaş pasta olsun. Bütün malları burada üretip bütün şubelere gönderiyoruz. Cevizinden olsun, fıstığından olsun. Her şeyden önce kaliteli mal çıkarıyoruz. Ve halka sunuyoruz. En azından bütün halk da bizden memnun kalması için mecburen kaliteyi üretmek zorundayız. Eğer baklavayı başta yapmak istiyorsa ilk başta tepsiyi altını yağlayacağız. Altına 340 gram önce hamuru atıyoruz. Döşedikten sonra cevizini sepiyoruz. 350 gram cevizimizi sepeceğiz. Ondan sonra 340 gramı da üstüne hamur gene sereceğiz. Serdikten sonra yüzüğü atacağız. Yüzüğü de 11 kat atmak zorundayız. Her kata da yağ serpmek zorundadır. Her kata yağ serptikten sonra ondan sonra kesişe geçiyoruz. Kestikten sonra yağını veriyoruz. Az bir şey beklettikten sonra ondan sonra dilim dilim kesmek, kestikten sonra da fırına atıyoruz.